Gel oğlum, gel aslan oğlum, gel. Gel eşek oğlum benim, gel. Poları tut oğlum, şey yap, sağlam tut da şu dışarı doğru çıkın. Efendim? Onu abi yürüteyim diyorum ya. Gel. Ya sen seversin böyle büyük köpek. Tövbe bak vallahi bak. Şuraya tut, şu tarafa, şu tarafa.
Hocam gitsenize.
Pol, gel oğlum. Çekemiyorum oğlum. Tamam bağlıyorum, bağlıyorum. Bir dakika. Mehmet. Arka kapı var. Arka. <laughs> Gel, yok yok abi buradayız baba. Buradayız ya. Ya hiçbir şey demiyor hiç. Oğlum. Oğlum. Nereye gidiyorsun? Nereye? O kadar müsaade yok. He oğlum he. Nasıl bırak Sami sen geç. Sami sen içeri geç. Ayaklarını kur çabuk. Oğlum. Heh. Gene geç saati kaldı. Gene ışığı yakalayamadık arkadaşlar. Işıkta görüntü çok çok üst seviye oluyor. Ama gene kaçırdık ışığı. Heh. Saçaklı oğlum benim. Hadi gidelim gel. Gel bu tarafa, bu tarafa hadi. Gel şuradan geçelim gel. Ay. Tamam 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 gel. Gel bakayım gel hadi gel. Şuradan inelim oğlum gel. Hoş. Oh. Gel Kurtiş, Kurtiş gel buraya. Hadi bakayım oğlum hadi. Tay mısın oğlum sen? Tay mısın? Yakışıklı oğlum. Hadi gel bu tarafa, bu tarafa gidiyoruz.
Gel bakalım. Hocam gel gel. Köpek kaçmış. Aha, tamam oğlum. Eşek herif gel. Hadi gel. Bağlıyorum. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel koca olan gel hadi. Şu köpek bundan üç dört ay önce herkese canlı her şeye saldırıyordu hacı. Ama şimdi sadece yani tehlike arz edecek durumda saldırıyor. Yok baba aha. Yok yok aha aha aha. Bir şey demiyor baba. Mehmet bir resim çeksene baba.
Hayır ya.
Vallahi bir resim çek ya hocam.
Abi ben beceremem.
Nasıl?
Maşallah.
Şunu da çekseydik keşke.
Yok.
Ay maşallah kerata harbiden. Arkadaşlar göründü.
Çirkin ya.
Nasıl fizik olarak?
On numara.
Yok yok bir şey yok.
Tamam sen getirme onu.
Aha yok aha.
Götür.
Aha. Aleykümselam.
Heybete bak. Gökhan.
Gökhan. Bir resim çekseydin ya Mehmet.
Heybete bak.
Bir resim çeksene hocam.
Tamam çekiyor işte çek.
Sen resim çek. Ben varken çek.
Abi hayır ya.
Yakışıklı oğlum benim. Yakışıklı.
Ercan orada mı ya?
Ha?
Ercan.
Geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Aha. Mehmet hocam ziyaretime geldi sağ olsun. Lakabı Crazy Mehmet. Hocam hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Özlemiş misin?
Çok özlemişim de şunu çıkartmasaydın da biraz gezseydik iyiydi.
Aha bağlıyorum hocam.
<laughs>
Ha, bağlıyorum hadi bağlıyorum hadi. Gel gel hocam gel.
Tamam. Hadi be Ercan, hadi be.
Geliyor geliyor. Gel. Gel oğlum gel. Gel hadi gel. Kızım kızım güzel kızım gel. Heh. Hocam nereye ya? Gökhan kardeşimiz de.
Gayet güzeldi, sağ olasın. Çay için teşekkürler.
Hayır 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 oğlum hayır.
Yine geleceğiz.
Tamam Gökhan sağ ol, hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet, hadi görüşürüz.
Benden mi aradın?
Hadi görüşürüz.
He.
Bunlar. Samim! Geçti arkadaşlar akşam. İşte ağaç dişi de size tekrar çekeyim. Yavrular dünyaya gelecek. Kızım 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 kızım. Güzel kızım güzel kızım güzel kızım. Samim nerede? Ne yapıyor? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, var olun.